Sana bunu söylememem lazım belki ama... Savaş seni aldatıyormuş. Hem de uzun süreden beri.
Sanki beş ay değil de beş yıldır görüşmüyormuşuz gibi geliyor.
Anlamadım.
Yani bir tuhafsın. Savaş gibi değilsin.
Ben Savaş değilim. Sen ortaya çıktıktan sonra... En çok hangi senin canını acıtır? Kızının ölmesi mi? Yoksa sen ölürken kızının izlemesi mi? Barış onu hatırladığımı biliyor. Elindeki tek koz Nazlı. O buradan tahliye olmadan bir şeyler yapmam şart. Kendi suçsuzluğumu ispatlayabileceğim hiçbir durum yok. Tek bir çarem var. Ya buradan kaçacağım ya da burada öleceğim. Ne diyorsun?
Ferda nerede diyorum Savaş Bey.
Bilmem. Ben görüştüğüm insanlara navigasyon bağlamıyorum.
En son sizinle görüşeceğini söyledi.
Ee?
Daha sonra kendisinden haber alamadım.
Gerçekleri öğrenmemizin tek bir yolu var. Ali'yi bulmalı. Kızım hayatta mı?
Ali'yi Cemre'den önce bulup sana getireceğim. Aptallarla çalışmayı çok severim. Biliyor musun?
Ali konuşursa bütün oyun biter. Bunu bile bile Allah kahretsin!
Ali?
Sana güvenebilir miyim?
Ya bu yaptı, gördün, baksana cebine.
Adam hiç normal bir tip değil.
Benden ürkütücü. Ben bir şey yapmadan açın şu kapıyı.
Ferda'yı öldürdüğünüzü biliyorum Savaş Bey. Ferda'nın canına karşılık can istiyorum. Daha sonra işimizi yapmaya devam edeceğiz. Sizin yaşamanız lazım. Bizim size ihtiyacımız var.
Kendim. <laughs> Ne oldu?